Manavgat Belediyesi'ne yönelik soruşturma kapsamında Manavgat üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmanın bugün dördüncü günündeyiz. Sabah duruşmalarında dokuzu tutuklu kırk bir sanığın ifadeleri tamamlandı. Müştekiler ifadelerini verdiler ve genellikle rüşvet vermekle suçlanan otelciler de e, ifadelerini verdiler. Şu an ara verildi. Savcı mütalasını verecek ve mahkeme başkanı da mahkemenin gidişatı altında e, bir kararını verecek. Ya süreç devam edecek ya da bu süreç içerisinde savunmasını yapan isimlerden bazılarını adli kontrol şartıyla salı verilmeleri hukukçular tarafından dile getiriliyor. Rüşvet vermekle suçlanan otelciler genellikle Manavgat Belediyesi'ne rüşvet vermediklerini iddia ettiler. Savunmalarında bunu söylediler. Biz Manavgat Belediyesi'nin borçları yüzünden Manavgat Belediyesi'nin talebi üzerine bir yardım e, çağrısına cevap verdik diye ifade verdiler. Elbette ki bu soruşturmanın başlamasına neden oluşturan e, Zafer Süral'ın şikayetleri üzerine yürütülen soruşturmada e, o diğer otelcilerin vermiş olduğu bu ifadeler mahkemenin sürecini nasıl etkileyecek? Öğleden sonraki duruşmada mahkeme başkanının ve mahkeme heyetinin vereceği kararda göreceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Akşama doğru da bunları size aktaracağız.